Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel'in dergi çekiminden yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu güzel oyuncumuzu farklı stilde görenler herkes çok beğendi. Biz de sizlerle Yağmur Yüksel'in muhteşem fotoğraflarını paylaşıyoruz. Umarım siz de bu güzel videomuzu beğenirsiniz. Yağmur sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?